Arkadaşlar arkadaşlar bugün P E S iki bin yirmi bir oynayacağım. Ee, arkadaşlar bugün e, etkinlik modu oynayacağım. Ee, bakalım kazanacak mıyım? Katıl. iki gol at. Maksimum iki gol atacağım. Oo, Hırvatistan rakibim. Rakibe bakalım. Ana aktar. Oo. Tamam, maça başlayalım. Şarkı. Barcelona yaptım arkadaşlar. Civan Holding. Adım Civan zaten biliyorsunuz arkadaşlar. Forma. Tamam. Tamam. Güzel. Tamam zaten. Kevin De Bruyne'ı aldım arkadaşlar. Ee, çok şanslıyım. Kevin De Bruyne çıktı bana. Arkadaşlar maçı bekliyorum. Ve Hırvatistan Barcelona maçı başlıyor arkadaşlar. P E S iki bin yirmi bir. Bunu yükseltelim işi. Tamam. Ve başladı. Vida, Lovren. Takımda yeni oyuncular geldi arkadaşlar. Oo, kalecimi öne çıkarmışım. Ansu Fati, Miguel, Marc Roca, Mangil, Hatice, Chart, çok güzel Ansu Fati'ye. Ansu Fati. Oo, çok güzel bir orta ve vur. Ama son anda savunma girdi araya. Mikart. Evet, çok güzel paslaşma. Oo, Kevin De Bruyne geldi. Kevin De Bruyne. Arkadaşlar çok sert vurdu ama. Oo, araya girdik. Hadi. Sonra da kaleci. Kevin De Bruyne arkadaşlar. Bugün satın aldım onu. Ve e, bugün şansıma geldi arkadaşlar. Yılın çok güzel. Oo, biraz hata yaptık. Hadi. O savunun. Helal olsun sana. Arkadaşlar öyle bir top kesti ki. Çok güzel karşı atak şansı. At. At Vedat Muriç'e ve Vedat Muriç gidiyor. Vedat Muriç. Vedat Muriç ve son anda. Arkadaşlar son anda kaleci. Evet, top bizde. Evet, çok güzel. Yine bizde olsun. Çok güzel. Ansu Fati. Kevin De Bruyne buradan güzel bulur ama top bizde olsun. Oo. Evet.
Top bizde olsun. Çok güzel savunma girdi araya. Dakika yirmi dokuz sıfır sıfır devam ediyor arkadaşlar. Baskımız sürüyor. Evet, çok güzel bir ara pası Vedat Muriç'e doğru. Vedat Muriç gidiyor. Vedat Muriç araya da girdi. Vedat Muriç, Vedat Muriç ve gol! Vedat Muriç. Adam süper oynuyor ya. Nasıl ara, araya girdi, top aldı, helal olsun. Bakın arkadaşlar. Hatay'ın hatasının biletini kesti. bir sıfır öndeyiz. Kevin De Bruyne, Ansu Fati, Rebic, Hatrichen. Evet hadi aferin, bu Bayern Münih'ten aldım arkadaşlar. Ansu Fati. Çok güzel bir ara pasa doğru ama offside arkadaşlar. Dakika otuz yedi. Hırvatistan karşısında bir sıfır öndeyiz arkadaşlar. Vedat Muriç. Tamam, orada duruyor evladım. Aa, tamamdır.
Bilmiyorum ki.
Hadi.
Tabii de teşekkür
Oo, çok güzel aldık topu. Çok güzel karşı atak şansı. Hadi Hatrick git. Hatrick ver Ansu Fati'ye. Ansu Fati'ye güzel bir ara pası. Ansu Fati. Fati çalımını yaptı. Verdi Vedat Muriç'e. Vedat Muriç ama kaleci çıktı arkadaşlar.
ederim.
Biraz daha güzel alsaydık. Evet. Kevin De Bruyne ver ara pasını, süper bir pas. McGill ve dışarı. Arkadaşlar yüzde yüzlük bir gol şansını kaçırdım. Civan Holding Barselona bir sıfır önde. Arkadaşlar ben Iğdırlıyım. Bir kez daha söyleyeyim. Kevin De Bruyne çok güzel ama kaptırdık topu. McGill. Oo, çok güzel girdi. Araya verdi Vedat Muriç'e. Oradan da Kevin De Bruyne. Oradan yine defansa ver Kevin De Bruyne. O güzel pas attı. O çok güzel. Ver Kevin De Bruyne. Kevin De Bruyne git. Git hadi. Ama sonra savunma girdi araya. Ricardo. Ara pası hemen düşünmemem lazım. Oo ve offside arkadaşlar. Dakika elli dört. Halen e, öndeyim arkadaşlar. O çok tehlikeli Vedat Muriç. Arkadaşlar kaleci var ya. Biraz daha hız yavaş atsa topu var ya. Ansu Fati çok hızlı arkadaşlar ya. Adam uçuyor. Burada onların oyuncuları da biraz. Oo hayır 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 hayır. Aa, son anda dışarı.
Hadi. Bozovic. Perisic. Perisic. Alın topu. Rakitic. Bozovic. Oo, Vedat Muriç tam alıyordu ya. Al Kevin De Bruyne, helal olsun sana. Vedat Muriç'e verdi. Vedat Muriç. Vedat Muriç verdi Kevin De Bruyne. Kevin De Bruyne. Hadi ver. Oo, çok güzel araya girdin. Aferin Kevin De Bruyne. Ama bir şey olmaz. Ondan da Enzo Fati'ye. Ondan da Kevin De Bruyne. Kevin De Bruyne. Pası geçer mi? Hadi. Aferin. Ver Kevin De Bruyne. Kevin De Bruyne. Vur. Ama son anda savunma arkadaşlar. Oyuncu değişikliği yapmalıyım arkadaşlar. Kevin De Bruyne iyi oynuyor. Ne yapalım? Gir. Tamam. Kevin De Bruyne. Tam böyle yapalım. Enzo Fati bence o diye yerde oynasın. Rebic. Arkadaşlar bir gol bulmam lazım. Oy, kırmızı kart verme ne olur. Verme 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 verme. Sarı kart. Adam uçuyor ya. He, sarı kart. Modric. Modric kullandı. Hayır hayır hayır. Aa, tamam çok güzel. Enzo Fati'ye geldi. Enzo Fati. McCarthy. Alın topu ya. Hadi ya. Oo. Tamam. Çok güzel bir pas. Çok güzel Justin. Ondan da o Goyas'a gelmedi. Vida. Vida'da Vida yanlış pas attı. Enzo Fati'ye geldi. Enzo Fati gidiyor. Enzo Fati. Goisat. Gois'tan Enzo Fati'ye. Gois'a. Gois gitti, ortasını yaptı. Geldi ve arkadaşlar nasıl bir pozisyon kaçtı anlatamam arkadaşlar. Hayır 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 hadi. Gol, bir gol bulmamız lazım. O bitti ya. Arkadaşlar keşke bir gol bulsaydık, bir şey olmaz. Arkadaşlar inşallah beğenmişsinizdir. Abone olmayı, beğeni atmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz.